Evet sevgili dostlar, sırada yüzde kar zarar problemleri var. Her sene bir tane soru kesinlikle buradan gelecektir diyoruz ve başlayalım. Şimdi yüzde problemleriyle başlıyoruz. Bir sayının %27'si nasıl alınır demiş. X çarpı 27 bölü 100 diye. 50'nin %10'u nasıl alınıyor? 50 çarpı 10 bölü 100 şeklinde. Yani 5. Şimdi bizim aslında ilgilendiğimiz noktalar şunlar. Bir sayının %17 fazlası nasıl alınır? Fazlası dediği için arttığı anlamına geliyor ya. 100 artı 17'den 117 oluyor. Yani x çarpı 117 bölü 100 şeklinde. 20'nin %50 fazlası ne demek? 100'müş, 50 artarak 150'ye ulaşmış. Yani 20'nin 150 bölü 100'ünü alıyoruz. 20'ye böldüm 1, 20'ye böldüm 5. 150'yi 5'e böldüğümüzde de 30 olacak. Bir sayının %12 eksiği ne demek? Eksiği dediği için de azaldığı anlamı çıkıyor. Yani 100 eksi 12'den 88 mi oldu? X çarpı 88 bölü 100 olacak. 10 sayısının %20 eksiği nedir demiş? 100 eksi 20'den 80. Yani 10'u 80 bölü 100'le çarptığımızda 8'i elde ederiz dedik. Devam. Hangi sayının x'in %20'si 300'dür diyor. Şimdi bak, bu sıfırla bu sıfırı sadeleştirdim. Çarpma var ve arada eşittir var. Karşılıklı sadeleştirme yapabilirim. 2'ye böldüm 1, 2'ye böldüm bunu da. Bu da 15. Yaptım buradan içler dışlarımı. X nedir? 100 çarpı 15. Yani 1500. <clears throat> Yani 1500. Cevabımız Bolu olacak. Zor bir soruyla başladık. 2. 500 sayısının %11'i 275 sayısının yüzde kaçına eşittir diyor. Sorumuz bu. Şimdi bu 100 bu 100'ü götürdü. Güzel, bundan kurtulduk. Şimdi 11'e bölelim. Bunu 11'e bölersek 25 yapacaktır. Son hali karışmasın biraz daha. 500 eşittir 25 çarpı A'dır. Her tarafı 25'e bölersek de A nedir? 20. Cevabımız %20 olacak canlar.
3. Bir sınıfta 20 öğrenciden 12'si kızdır. Sınıfın yüzde kaçı erkektir diyor. Şimdi toplam kaç kişi var sınıfta? 20. Bunun 12 tanesi kızsa geriye kalan 8 tanesi erkektir diyebilir miyiz? Evet. 20 kişiden 8 tanesi erkekse yüzde kaçı? Yüzde kaçı erkektir diyoruz. Diyoruz. Nereye gittin? Buradasın. Ya bu sorulardaki ana mantık şu dostlar. Toplamı yazmanız lazım. Hep aynı. Bu grafik problemlerinde de hep kullanılıyor. Biliyorsunuz grafik problemlerinde ÖSYM sayısal mantık olarak sayıyor. Yani 20 tane adam var. Toplam 20 kişi var. Bunun 8 erkekse yüzde kaçı diyoruz. Bu bunun 5 katı. Bunun 5 katı kaç? 40. Cevabımız 40'tır diyoruz. Ya ben öyle yapınca kafam karışıyor diyebilirsin ama bunu öğrenmen gerekiyor ki hızlı olabilelim. Uzun uzun bu şekilde de yapabiliriz. Sadeleştirdiğimizde de yine cevabı 40 olarak bulmuş olursunuz. Evet. Şimdi dostlar bu yüzdenin fix sorusudur. Aynı soru kar zararda da var. Bir dikdörtgenin boyu %20 azaltılıp eni %30 arttırılıyor diyor. Şimdi burada bir tane dikdörtgen çizelim önce. Pek dikdörtgen gibi olmadı be. Daha güzel çizebiliriz bence. Şimdi güzel. Şimdi ben bunun bir kenarına 10A diyeyim. Şuraya 10A diyelim. Buraya da 10B diyelim. Burada iki veri var. En ve boy. O yüzden böyle yapıyoruz. Bunun nedeni alan nasıl bulunur dikdörtgende? İki kenarı çarptığınızda. Bu ikisini çarptığınızda ne olur? Alanımız 100 AB olur. Şimdi yüzde sorusu olduğu için başlangıcı 100 tutabilirsek tadından yenmez. Doğru. Şimdi bunun boyunun %20 azalt demiş. Boyunu %20 azalt ne demek? Hocam 100'müş, 20 azalmış, işte 80 olmuş demek. O zaman bunun boyuna biz 10A demiştik. 10A'yı %20 azalttığımızda 80 bölü 100'den hop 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 8A olacak bunun artık yeni boyu. Devam. Bunu eni yazacakmış. Dizgi hatası olmuş. Eni %30 arttırıldığında diyor. 100 artı 30'dan 130 oldu mu? Evet. Bunun eni 10B'ydi.
%30 arttırmak ne demek? 100 artı 30'dan 130 bölü 100'le çarp demek. Ve bu bize neyi veriyor? 13B'yi veriyor. Bunları çarptığımızda da bize yeni alanı verecek. Yani 104 AB'yi verecek diyoruz. Bu durumda ilk durum 100'dü. Şimdi 104 AB oldu. Yani %4'lük bir artıştan bahsedilebilir diyoruz. Mükemmeliz. Bunun altındaki notta da şunu söylüyor. Diyor ki yüzde problemlerinde başlangıç belli değilse doğal olarak 100 ya da 100'ün katlarıyla başlayın diyor ki işlem kolaylığı olsun. Nasıl kesir problemlerinde paydaları çarpıyorduk ya da paydaların OKEK'ini alıyorduk. Burada da bunu yapmamızı bizden istiyor. Evet, 5. soru. Bir sınıfın %30'u erkektir diyor. Şimdi o zaman başlangıç belli değil. Ben hocam sınıfa 100x diyeceğim diyorum. Tamam. Sınıfım 100x'ti. Bunun %30'u erkeklermiş. Yani 30x erkektir diyebilir miyiz? Geriye 100 eksi 30'dan 70x kalır. Bunlar da kızdır diyebilir miyiz? Evet. Yani erkeklerimiz 30x, kızlarımız 70x. Şimdi daha yeni öğrendiğimiz için bu şekilde yapmamızda çok bir sorun yok aslında ama ilerleyen süreçlerde bu işlemler uzun. Yani ben sınıfa 100x dedim. Bunun %30'u erkekse 30x erkektir. Geriye kalan da doğal olarak kızdır demek daha makul bir seçenek olmalı. Sınıfa 8 tane erkek öğrenci getir diyor. Yani erkekler 30x artı 8 oldu. Hanım kızlarda bir değişiklik yok. Bu durumda erkek öğrencilerin sayısı %50 oluyor demiş. Bak bunun gibi bir soru sayı kesirde de vardı. Erkekler sınıfın yarısı oluyor diyordu. Yüzde problemlerinde de erkekler sınıfın %50'si oluyor diyor. Bu ne demek? Erkeklerin sayısı %50 oluyor demek. Erkekler %50 ise diğer %50'lik dilimde kızdır. Yani erkekler kızlara eşittir anlamına gelir bu cümle. Güzel. 100x'i karşıya, pardon 30. 30x'i karşıya attık. 8 eşittir 40x. Her tarafı 40'a böldüğümüzde ise x buradan 8 bölü 40 gelir. Sadeleştirdiğimizde de 1 bölü 5 gelir.
X 1 bölü 5'tir. Bizde istenilen neymiş? Başlangıçtaki sınıf mevcudu, yani 100x'i bizden istiyor. O zaman burada yerine koyduğumuzda 100 çarpı x yerine 1 bölü 5 yazdım. Yani 20 kişi başlangıçtaki mevcudumuz diyoruz. Son durum mu yoksa başlangıç mı kısmına lütfen dikkat edelim. Güzelsiniz. Evet. 6. Eşit ağırlıktaki iki çuval şekerin birincisine %20'si kadar şeker, ikincisinden ise %10'u kadar şeker alınıyor demiş. Birinde ekliyor, diğerinde alıyor. Şimdi hocam burada bir dur bakalım. Birinci çuval var ve ikinci çuval var. Bu 100x, bu da 100x. Normalde birine 100x dediğimizde diğerine 100y demen lazım ama eşit ağırlık ibaresi var. Dolayısıyla x de benim için 100x'tir. Tamam. Şimdi birincisine %20'si kadar şeker mi ekleniyor? Buna %20'si kadar şeker eklerseniz bu ne olur? 100'müş. Yani 20 artarak 120x'e ulaşacaktır. Ama yazamadım. Bir daha deneyelim. 120x'e ulaşacaktır. Güzel. İkincisinden ise %10'u kadar şeker alınıyor demiş. 100'müş, 10'unu aldınız. 100 eksi 10'dan elinizde 90x kalıyor. Ve bunların son durumlarını toplarsan sana 42 kilogramı verecektir demişler. Şimdi 120 ile 90'ı topladın. 210x eşittir 42. Her tarafı 210'a böldüğünüzde x ifademiz nereye gitti? Cemil olabilir mi? Ahmet peki. Geri. Evet, işte burada. X buradan ne gelir? Her tarafı 210'a böldün. 42 bölü 210. 21 ile sadeleştirsek güzelleşir mi? 2 kalır. 21'e böldüm 10 kalır. Bir tık daha istiyorsak sadeleştirebiliriz. Yani 1 bölü 5 de diyebiliriz. Bizden istenilen ikinci çuvaldan kaç kilogram şeker alındığını bizden istiyor. Şimdi ikinci çuvaldan alınan şekere biz ne demiştik? %90 kaldı dediğimize göre 10x'tir hocam. O zaman x yerine bu çocuğu yazdığımızda ise 10 çarpı 2 bölü 10'dan oradan 2 kilogram şeker alınmıştır. Cevabımız Adana merkez olacakmış. Güzeliz. Diğer soru. Güzel bir soru. Güzel bir soru. Zeytincik, cevizcik ve elmacık.
Zeytin, ceviz ve elma ağaçlarından oluşan bir bahçedeki ağaçların sayılarıyla ilgili bazı bilgileri sana verdim diyor. Neymiş bilgiler? Bahçedeki ağaçların %60'ı zeytin, diğer ağaçların %30'u cevizdir diyor. Bak soru zor değil ama sazan hava var. Şimdi biz direkt şöyle yapıyoruz. Şimdi hocam mevcuda 100x'i ben yazdım. Güzelsin. Bahçedeki ağaçların %60'ı zeytinse 100x'in 60 bölü 100'ünü aldığında yüzler gideceği için 60x nedir? Bizim zeytinimizdir. Güzel. Diğer ağaçların %30'u kısmını okumuyorsunuz. Ceviz neymiş? 30x hocam diyorsun. Da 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 dam. Soru gitti. Arkasından şimdi uzun uzun soruya bak. Soruyu okuduğunda sana diğer ağaç diyor. Şimdi 100x toplam ağaç. Bunun 60x'i zeytinse geriye 40 ağaç kalmaz mı? 40x ağaç. Adamın dediği bu. 40x diğer ağaçların %30'unu al diyor sana. Yani 12x'miş ceviz ağaçları. Bu durumda geriye ne kalıyor? 28 kalıyor. Toplamı 100 olacak ya. 28x de nedir? Elma ağaçlarımızın sayısı olacaktır diyoruz. Devam. Bahçede 96 tane daha ceviz ağacı olsaydı, şimdi 12x'ti benim ceviz ağacım. 96 tane daha olsaydı diyor. Tamam olsun. Zeytin ağacı ile ceviz ağacı birbirine eşit olacak. Yani 60x olacak o zaman. Mantıklı. 12x'i karşıya attığınızda 96 eşittir 50 48x yapacak. X de buradan 2 yapacak. Bizden istenilen elma ağaçları 28 çarpı 2 istiyor. 56'yı bulduk. Cevabımız 56 değerli dostlarım. Güzeliz, mükemmeliz, akıyoruz. Devam edelim. <clears throat> Evet, yine öncüllü bir soru. Güzel. Başlayalım. A, B ve C sınıflarından oluşan bir kreşteki öğrencilerin sayıları ile ilgili aşağıdaki bilgileri biliyoruz demiş. Kreşteki öğrencilerin %50'si A, %20'si B, kalanı da C'dir. Bak bu temiz mesela. Tamamına 100x diye şuraya yazalım. Şimdi bunun %50'si A'da. %20'si B'de.
Geriye kalan 30x'i de C'de. B sınıfına kayıtlı öğrencilerin %30'u, C sınıfına kayıtlı öğrencilerin ise %50'si kızdır diyor. Dediğini yapalım. Şimdi B sınıfında 20x öğrenci yok mu? Evet. Bunun %30'u kızmış. O zaman 6x'i kız. C sınıfı 30x'ti. Bunun da %50'si, yani yarısı 15x. Bunun da 15x'i kızmış. Güzel. Şimdi bak soruda buraya kadar bir aksiyon yok. Son öncül tehlikeli. A sınıfındaki kız öğrenci sayısı, yani bunun nasıl bulunduğunu şu an anlatıyor bize. Burayı nasıl bulduğunu anlatıyor. Kreşteki toplam kızın %65'idir. Hayda. Şimdi buradaki sorun ne? Toplam kız öğrenci bilmediğin için bunun %65'ini alamayacaksın. Ha ben buraya ikinci bir harfi yazarak soruyu uzun uzun çözebilirim ama bu benim çözme tarzıma pek uygun değil. Burada adamın bizden istediği aslında şu. Diyor ki kreşteki toplam kız öğrencilerin %65'i A'dan. Yani şurası kızların %65'ini oluşturan bant. Burayı bilmiyorsun ama bu kısmı biliyorsun. O zaman 100'den 65 çıkarttığınızda %35'lik kısmının da burada olduğunu söyleyebiliriz ki zaten buradaki toplam sayıyı biliyoruz. Soruyu buradan rahatlıkla çözebiliriz. Yani %35'te 15, 6 daha 21x kız varsa bizden ne istiyor? Kreşteki toplam öğrenciyi. Yani yüzde yüzde kaç kız vardır diyorum. Hocam 65'te kaçtır deseydik de burayı bulsaydık bir işine yaramaz ki. En son yine toplayacaksın. Senden ne istiyor? Kreşteki öğrencilerin yüzde kaçı kızdır? Kızların tamamını. %100'ünü istiyor. O yüzden ben de kızların %100'ünü buluyorum. Tekrarlayalım son kısmı. Bakın. A sınıfındaki kızlar, yani şuradaki kızları nasıl buluyoruz? Tüm kızların %65'idir diyor. Tüm kızları bilmediğin için onun %65'ini alamıyorsun. Ama burası %65 ise 100'den 65 çıkarttığınızda %35'lik bandın burası olduğunu biliyorsunuz. %35'te 21x tane kız varsa %100'de kaç kız vardır diyoruz. Ve 35 çarpı A eşittir 100 çarpı 21x. <coughs> Sadeleştirelim mi?
7'ye böl. 7'ye böl. 5'e böl. 5'e böl. A ne? 60x olacak. Yani bu da %60'a denk gelecek. Çok güzel bir soru idi değerli dostlarımız. Evet, devam edelim. 8'den sonra ne var? 9. Buğdaydan ağırlığının %60'ı kadar un, undan da ağırlığının %80 dikkat et. Fazlası diyor. Yani 100 artı 80'den 180 olacak burası. Kadar hamur elde ediliyor. Şimdi ben başlangıcım elimde olmadığı için 100x diyeceğim. Yani buğdaydan soru gidiyor ya. Buğdaya 100x yazdım. Şimdi ben bunun %60'ını aldığımda 100x'in %60'ı nedir? 60x'tir. Bu bana unu verecek. Güzel. Unun da %80 fazlasını aldığında, yani bunu kafadan yapamıyoruz. 60'ı 180 bölü 100'le mi çarpacağız? Doğru. Bunu yaptığımızda da bize neyi verecek? Hamuru vermiş oluyor. Olayı anladık mı? Yani burada ne yaptık? Buğdaya 100x dedik. Doğru. Buğdayın %60'ını aldım. 60x nedir? Un. Dikkat et. Unun %80 fazlası dediği için 180 bölü 100 ile çarpmamız gerekiyor. Haydi çarpalım. 18'i 6 ile çarptığımızda ne gelecek? Ne gelecek? 108x gelecek. Yani 108x neyimiz var? Hamurumuz. Soruda hamuru ne olarak vermiş bize? 324. Her tarafı 108'e böldüğümüzde x3. Bizden hamuru mu istedi? Yok. Buğdayı istiyor. 100x istiyor. X'en 3 yazdığımızda cevabımız 300 olmuş oluyor. Mükemmeliz. Güzel. Eksiği deseydi de hocam %80 eksiği deseydi 100 eksi 80'den o zaman da 20 bölü 100 ile çarpacaktık değerli dostlar. O kısımlara dikkat edin.
10. Bir ürünün fiyatı belirli bir zaman diliminde bak %120 artarak diyor. Yani hocam 100'müş, doğru, 120 artmış, yani 220 oldu demek. Artarak bu fiyatı elde ettiği bu ürünün başlangıçtaki fiyatı nedir? Şimdi sonuç belliyse kar zarar problemlerinde rutin aynıdır. 100x demezsin, İşler uzar. Sen burada ürünün başlangıçtaki fiyatına x diyeceksin. Neden? Sonucu biliyorsun. Başlangıçtaki fiyatına %120 arttırırsan, yani 220 bölü 100 ile çarparsan bu sana neyi verecek? Şunu insan gibi yazalım mı? 193 6 bölü 10. Güzel. Burası gitti mi? Bu 10'la bu 10 da gitti. 22x eşittir 1 9 3 6'ya eşitmiş. Her tarafı 22'ye böldüğümüzde x'i bulmuş olacağız. O da 88 olacaktır. Yani ürünün başlangıçtaki fiyatının 88 olduğunu söyleyebiliriz. Mükemmel. Evet, yüzde ile ilgili son sorumuzu çözüyoruz. Aynı soru. Bir lastik çekildiğinde boyu %140 artıyor demiş. Şimdi boyu 100'müş, efendim 140 artmış, efendim 240 olmuş. Şimdi bunun ilk boyuna ben x diyeyim mi? Olur. Neden? Sonuç belli. Çekilmiş haldeki boyunu biliyoruz. Geri gel. Heh. Çekilmiş haldekini biliyoruz. O zaman ilk boyu x. Bunu ben 240 bölü 100 ile çarptığımda bana çekilmiş haldeki boyunu verecek bunu. İnsan gibi yaz bunu. 48 bölü 100. Güzel. Güzel, güzel, güzel. Şunlar gitti mi? Bu bunun iki katı değil mi? Evet. Şimdi karışmasın, bir düzenleyelim. X bölü 10 eşittir 2 bölü 100 oldu. Güzel. Şimdi bu sıfırla bunu da alırsak x nedir? 2 bölü 10. Şimdi bu tarz sorularda dostlar bak şıklarda virgüllü ifadeler var ya. Paydadaki 10'u ya da 100'ü sadeleştirmeyin ki bölmek kolay olsun. 2'yi 10'a bölersen 0,2. Ya bunun çok daha mesela rasyonel sayıların ondalıklı kısmı var ya, bunun son yıl sorularına baktığınızda çok daha böyle zor bölme işlemleri yaptırıyor. Mesela bu 1 bölü 5, 1 bölü 1'i ben 5'e kafamdan bölebilirim diyebilirsin, doğru. Ama daha zorları var. O yüzden sen paydadaki 10'u veya 100'ü koru ki bölme işlemi kolay olsun diyoruz. Evet sevgili dostlar, yüzde bu kadar. Benden de bu kadar. Kar zararda görüşmek dileğiyle. Esenlikler.